Arkadaşlar selamlar. 59. kazanımımızdayız. 59. testimizdeyiz. Bakalım bunlarda neler varmış. Alan mantığına geldik. Çemberden çok soru sorulmuş dedik. Her yıl sorulmuş dedik. Haydi o zaman kollar sıvansın. ABCD kare. Soruyu çözdürecek bilgilerden bir tanesi bu. AB çaplı yarım çember. AB çaplı yarım bir çember var. O zaman hemen yarım çemberse 6 6 bunun yarıçapını yerleştirelim. Hatta hemen görmüşken şurayı da birleştirelim. Bakın şimdi buranın toplam kare, buranın 12, buranın 12, buranın 12, buranın 12 olduğunu biliyorum. Şurası 6. O zaman 12'nin 6'sı burada. Buraya da 6 kaldı. O zaman bunun yarıçaplarının da 3, 3 olduğunu söyledim. Ne bitti sorum. Boyalı bölgelerin alanları toplamlarını istiyor. Şimdi büyük karenin alanından beyaz olanları çıkardığımda buraları bulacağım. Karenin bir kenarının 12 olduğunu biliyorum. O zaman alanı 12'nin karesinden 144 eksi. Şimdi burada tam bir daire var. Yarıçapı 3. Pi r kare. Pi çarpı 3'ün karesi yazdım. Eksi diyorum. Bunun yarıçapı 6. Pi r kareyi yapacağım ama yarım olduğu için yarıya böleceğim. Pi 6'nın karesi bölü 2. Bakın buradan 36 yarısını aldım. 18. 9 da buradan 27. 144'ten 27 pi'yi çıkarmış olduk. Birinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Geldim 2'ye. AB çaplı yarım dairenin içerisine O1 ve O2 merkezli yarım çemberler çizilmiştir diyor. Boyalı bölgenin alanı 12 santimetre kare olduğuna göre O1 ve O2 merkezleri dairelerin yarı çapları çarpımı nedir? Şimdi şöyle diyelim. Bunun yarıçapı R1. Burası da R1 olsun. Burası R2, burası R2. Şimdi bak, hatta isimlerini tam ters yapayım. O1 olana şöyle yapalım. Buna R1 diyelim. Buna R1 diyelim. Buna R2, buna R2. Yani O1 olanlar R1, O2 olanlar bu. Şimdi peki büyük de bir çember var. O zaman büyük çemberin çapı çıktı karşıma. Çapı ne kadar? 2R1 artı 2 tane R2. O zaman büyüğünün yarıçapını bulabilmek için 2'ye böldüm. Büyüğünün yarıçapı da R1 artı R2. Tamam. Peki bu boyalı bölgenin alanını bulurken ne yapacağım? Büyük dairenin, yarım dairenin alanından beyazı beyazı atacağım. 12'ye eşitleyeceğim. Hadi başlayalım. Şimdi büyüğünün yarıçapının bu olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki pi çarpı R1 artı R2'nin karesi bölü 2. Pi r kare. R'sinin de bu kadar olduğunu biliyorum. Yarım olduğu için de 2'ye böldüm. Eksi. Buranın yarıçapı R1. O zaman pi çarpı R1'in karesi bölü 2. Eksi. Bununkinde R2 olduğunu biliyorum. Pi R2'nin karesi bölü 2 yaptım. Buranın sonucunun 12 pi olduğunu söylemiş. Bakalım.
Şimdi şuradaki kare açılımını açalım hadi. Birincinin bir kere hepsinde pi'ler olduğu için pi'ler götürecek. Pi'ye takılmayın. Sonra bu iki içler dışlar çarpımı yapıp karşıya atacağım. Düzenleyeceğim. Şurayı bir açalım. Pi'miz dursun. Birincinin karesinden R1'in karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2R1 çarpı R2 artı R2'nin karesi. Eksi. Sonra buradan ne geliyor? Pi R1'in karesi geliyor. Eksi pi R2'nin karesi geliyor. İçler dışlar yapıp bunu da karşıya aldım. 24 tane pi yaptı. Bakın hepsinde pi olduğu için her tarafı pi'ye böldüğünü düşün. Şimdi burada kare yok. Kareyi aldık zaten. Şimdi bakın burayı açtığımızda R1 kareler götürecek. Şunun da karesi vardı. R2 kareler birbirlerini götürdü. Şu çıktı karşıma. Ne geldi? 2 tane R1 çarpı R2 geldi. Pi'lerini sadeleştirmiştim. Karşıda 24 var. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde R1 ile R2'nin çarpımı 12 oldu. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. 2 bitti. Geldim 3. soruya. Diyor ki O merkezli dairelerde AB'nin uzunluğu, yani şu kirişin uzunluğunun 6 olduğunu söylemiş. AB O merkezli çembere C noktasında teğet olduğuna göre daire halkasının alanı nedir? Şimdi bu daire halkasının alanını bulurken ne yapacağım? Büyüğünün alanını bulacağım, küçüğünün alanını çıkaracağım. O zaman başlayalım. Bir kere biz küçüğünün yarıçapını bilmiyorum ama teğet varsa birleştireceksin. Bakın küçüğünün yarıçapı karşıma geldi. R1 yazdım buraya. Şimdi büyüğünün yarıçapı içinde şunu birleştiririm. Büyüğünün yarıçapına da R2 derim. Kirişin uzunluğunun 6 olduğunu söylemiş. Çizilen dik 2'ye böldüm. Bak burada bir şey oluştu. Peki sorularına da bir bakalım. Büyüğünün alanı pi, pi, pi çarpı R2'nin karesi. Eksi küçüğünün alanı nedir yarıçapı R1? Pi çarpı R1'in karesi. Pi parantezine aldığım zaman bu soru benden R2'nin karesi eksi R1'in karesini bul diyor. Şuradan bir Pisagor bağıntısı yapalım mı? 90'ın karşısında R2 var. R2'nin karesi eşittir R1'in karesi artı dik kolun diğeri de 3. 3'ün karesi 9. Bakın bunu bu tarafa aldığınız zaman R2'nin karesi eksi R1'in karesi eşit oldu 9'a. Yani buranın 9 olduğunu biliyorum. 9 pi cevabımız. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Geldim 4'e. O merkezli iki yarım daire çizilmiştir diyor. İkisinin de merkezi oymuş, çizilmiş. Diyor ki ben CD'nin 2 olduğunu biliyorum şuranın. BE'nin de 10 olduğunu biliyorum. Boyalı bölgelerin alanı kaç birim karedir? Nasıl bulacağım? Büyük yarım dairenin alanını bulacağım. Küçük dairenin alanını çıkaracağım, bitireceğim. Ama şunları bir kullanmam lazım. Hemen önce şu dikimi çiziyorum.
Bu çizdiğim dik bu kirişi 2'ye bölecek. 2 idi burası. 1 1 burayı böldüm. Şimdi onu da 2'ye bölecek. 5 burası olacak. 5 burası olacak. O zaman burada 1'i var. Buraya 4 kaldı. Buraya da 4 kaldı. Bitti. Şimdi yarı çaplarını bilmiyorum. Ben alan hesaplayacaksam yarı çapa ihtiyacım var. Önce şurayla şurayı birleştiriyorum. Bunun yarıçapına R1 diyorum. Şuraya da H diyorum. Sonra burayla burayı birleştiriyorum. Bakın büyüğünün yarıçapı burası da R2. Bir tane Pisagor bağıntısı buradan yapalım şimdi. 90'ın karşısında R1 var. R1'in karesi eşittir 1'in karesi yani 1 artı h kare. Bir bağıntı buldum. Şimdi şurada bir dik üçgenim var, görüyor musun? Bir Pisagor da burada yap. Şurası 90 derece. 90'ın karşısında ne var? R2. R2'nin karesi eşittir neyin? 5'in karesi artı h kare. 5'in karesi 25 artı h kare. Peki soru neyi soruyor bana? Soru büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkar diyor. Büyük daireninki pi. Yarıçapı R2 idi. R2'nin karesi bölü 2. Yarım olduğu için 2'ye böldüm. Eksi küçüğününki pi. R1'in karesi bölü 2. Aslında bunları bakın pi bölü 2 parantezine aldığımız zaman soru benden R2'nin karesi eksi R1'in karesini istiyormuş yine. O zaman yukarıdakini eksiyle çarpıp topladım. H kareler götürdü. R2'nin karesi eksi R1'in karesi 25 eksi 1'den 24 diye çıktı. Yazdım 24'ü. 2 ile 24'ü sadeleştirdim 12. 12 pi karşımda. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız. Tamam. Anladık değil mi? Geldim şimdi 5. soruma. ABCD karesinin içerisine AB çaplı yarım daire çizilmiş. Yarım daire çizilmiş. AB köşe şuradakinin uzunluğunun bize kare demiş. O zaman burası 6 karekök 2 ise burası da 6 karekök 2, burası da 6 karekök 2, burası da 6 karekök 2 yazdım. Boyalı bölgelerin alanları toplamı. Arkadaşlar böyle kopuk kopuk alanlar varsa tek tek alanlarını bulmaya çalışırsanız çok uzun olur. Peki ne yapacağım? Eşit alanlı yerler bulacağım. Şimdi arkadaşlar yarım dairede bu köşegen çizildiyse diğer köşegeni de çiz bak. Diğer köşegen de şudur. Bakın buradaki alan buradaki ile birebir aynıdır. Bu alanı buraya taşıdım bakın. Yani bak şuraya A diyelim, buraya S diyelim. Sonra A artı S istiyor. Ben buranın da A olduğunu buldum. Bak soru benden A artı S istiyordu. A'yı buraya taşıdım. Burada da A artı S. Yani sorunu şu üçgenin alanını bulduğumda iş bitecek. O zaman bu üçgenin alanını nasıl bulacağım? Bakın arkadaşlar buradaki üçgenin alanının yarısıdır. Çünkü ben şurayla şuranın eşit olduğunu biliyorum. Büyük dik üçgenin alanını bulalım.
Yarısı S'ye eşittir. Büyük dik üçgenin alanı 6 kare kök 2 çarpı 6 kare kök 2 bölü 2'dir. Kök 2 ile kök 2'yi çarpınca 2 yapar. Onları sadeleştirdim. 36 oldu. 36 şuranın tamamının alanı. O zaman 18 burası, 18 burası. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız. Önemli sorular. Geldim 6. soruya. Oh. <coughs> Özür dilerim. O noktası dairenin merkezi diyor. Tamam. O zaman merkezi ise burası 8 ise burası da 8. Hatta burası da 8. Buraya 36 verdiyse burası da 36. Hemen iki iç bir dış yap. Buradaki açı işte 72 falan filan. Diyor ki boyalı bölgelerin alanları toplamı tek tek bulmaya çalışma. Hocam ne yapacağım? Eğer bu kirişin uzunluğuyla bu kirişin uzunluğu eşitse, bak buradaki alana A de buraya S de, soru senden A artı S'yi istiyor. Eğer bu kirişin uzunluğuyla bu kirişin uzunluğu eşitse burası S ise şuradaki alan da S'dir. Bunu buraya taşıdım. Peki üçgene gel şimdi. Üçgende çizilen kenar ortay alanı iki eşit parçaya bölmez mi? O zaman burası A ise burası da A. A artı S'yi şimdi buradan bulacağım. Bakın 72 derecelik daire diliminin alanı da A artı S eşit. O zaman diyorum ki 72 bölü 360 çarpı pi R'nin karesi. R'miz de 8, 8'in karesi. 72 5 katı tam 360 bunun 1 bölü 5 yaptı. 64 bölü 5 yanında da pi var. 6. sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Alanları taşıyın arkadaşlar. Geldim 7'ye. Diyor ki şekilde yarı çapları 2 santimetre olan 6 adet çemberin merkezleri düzgün altıgenin köşeleri olacak şekilde birleştirilmiş. Yarı çapları 2'ymiş. 2, 2, 2, 2, 2. Düzgün altıgen oluşturulmuş. Bizden boyalı bölgenin alanı istiyor. O zaman altıgenin alanını bulurum. Sonra bunları atarım arkadaşlar. Altıgenin bir iç açısının, şuradaki merkez açısının kaç derece olduğunu biliyoruz. 120. Bütün açıları 720 idi. 6'ya böldük 120. Bak 120, 120. Kısa yol yapacağım ha. Tek tek yapmaya kalkarsam işin içerisinden çıkamam. Önce altıgenin alanını bulalım. Hocam altıgenin alanını nasıl bulacağız? Şöyle kenarda bir göstereyim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şöyle 4, 5, 6. Düzgün altıgen olsun bu. Bir kenarı da 4. Arkadaşlar düzgün altıgenler eşkenar üçgenlerle oluşur. Tamam mı? Şuradaki açımız 60, 4, 4. O zaman burada 6 tane eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4'tü. O zaman bir tanesi 4 ise a yerine 4 yazdım. 4'ün karesi yani 16 kare kök 3 bölü 4 yaptı. Sadeleştirdim. 4 kök 3. Bu bir tanesinin alanı. Bundan 6 tane vardır. 6 ile çarptım 24 kare kök 3. Eşkenar 4 şeyi altıgenin alanı. Düzgün altıgenin alanını buldum. 24 kök 3. Şimdi altıgenin alanından Şunları atacağım. Neyi atacağım? Bunun alanını hesaplayacağım, bunun alanını hesaplayacağım, bunun alanını hesaplayacağım, bunun alanını, bunun alanını, bunun alanını hesaplayacağım. Hepsinin alanları eşittir. 120 derecelik daire dilimi. 120 bölü 360 çarpı pi r. R'nin karesi. R'sinin de 2 olduğunu biliyorum. Karesi 4. Şunları sadeleştirdim. 3 yaptı. 4 pi bölü 3. Bir tanesi bu. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 6 ile çarpıyorum. Şunları da sadeleştirdim. 2, 8 pi yaptı. O zaman 24 kök 3'ten 8 pi'yi çıkarmam lazım. 8 parantezini alıp 3 kare kök 3 eksi pi'yi yazabilirim. 7. sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız. Geldim 2022 sorusuna. Bakalım zor mu? Şekilde D merkezli BF çaplı yarım dairenin en merkezli DF çaplı çemberin dışında kalan kısmı sarıya. Bak bunun yarıçapı burasıymış. Bunun yarıçapı burasıymış. Burada bir yarım çember böyle var. Burada tam bir çember burada var. Kalan kısmı sarıya boyamış. C merkezli AB çaplı yarım daire ise maviye boyanmış. Bunu da maviye boyamış. E merkezli DF çaplı çember AB doğru parçasına C noktasında teğettir. Ve burada bir teğetlik varmış. Sarı bölgenin alanı 6 birim kare olduğuna göre mavi boyalı bölgenin alanını istiyor. Hadi bir bakalım. Yarıçaplarının hiçbirini vermemiş. Yarıçap kullanacağız. Bir kere sarı bölgenin alanını bulurken ne yaparız? Şuradaki yarım daire diliminin alanından buradaki yarım dairenin alanını atmamız gerekiyor. Bak buraya R, R dedim. O zaman bunun yarıçapı R, bunun yarıçapı 2R oldu. Hadi başla. O zaman bunun alanını hesaplarken pi çarpı 2R'nin karesi diyeceğim ama yarım. Eksi. Şunun alanını hesaplarken bakın bunun alanından bunun yarısı atılmış. O zaman pi r kare bölü 2 diyeceğim. İşte buranın 6 olduğunu söylemiş. Diyor ki sarı boyalı bölgenin alanı 6 birim kare olduğuna göre diyor mavi boyalı bölgenin alanı. Hadi bir bakalım o zaman. Şimdi buradan ne geliyor bakın? 4R kare geliyor. Buradan da bir tane R kareyi çıkardım. Pi çarpı 3 tane R'nin karesi. Ortak paydamda 2 var. 2 var. 2'yi de içler dışlar yapıp karşıya aldım. 12 oldu. Bakın her iki tarafı şimdi neye bölüyorum? 3 pi'ye bölüyorum. O zaman R kare dediğim bak şöyle 3 pi'ye böldüm. Bunu da 3 pi'ye böldüm. R kare dediğimiz sadeleştirirsek şunları 4 bölü pi'ye eşit oldu. Bu dursun bir. Şimdi bizden ne istiyor? Mavi olanın alanını istiyor. Mavi olan alanı bulabilmem için mavinin yarıçapını bulmam lazım. Peki ne yapacağım? Şuradan şuraya diki indireceğim. İndirdiğimde buranın da R olduğunu biliyorum. Şuradan bir Pisagor bağıntısı yapıp bunun yarıçapına A diyelim, A'yı bulalım. 90'ın karşısında 3R var. 3R'nin karesi eşittir. Dik kollarımdan bir tanesi R. R'nin karesi 1A, A'nın karesi. 9R kare yaptı. Attım bu tarafa. 8R'nin karesi eşittir A kare yaptı.
O zaman buranın alanı nedir şimdi? Yarıçapı A ise pi çarpı A'nın karesi bölü 2'dir. A karenin 8 R kareye eşit olduğunu bulmuştum. A kare yerine 8 tane R kare yazdım. Şunları sadeleştirdim. 4 R kare çarpı pi'yi sordu. R kare dediğimiz 4 bölü pi'ydi. R kare yerine de 4 bölü pi yazalım. 4 çarpı 4 bölü pi yazdım. Yanında da pi'miz var. Pi'ler götürdü. 4 ile 4'ün çarpımı 16. Bitti. Evet, şimdi 59'u da bitirdik. Çember kazanımlarımızı da bitirdik. Şimdi iki tane de analitik kazanımımız kaldı. Onları bitireceğiz. Sonra kitabımız bitmiş oluyor. Haydi bakalım, sonraki testimizde görüşmek üzere. Bay bay.